Sayfa düzlemine dik 3B ve B manyetik alanları içerisinde bulunan K ve L iletken çubuklarının uzunlukları 2L ve L'dir. K çubuğu 2V büyüklüğündeki hızla şekildeki gibi çekildiğinde uçlarında oluşan indüksiyon EMK'sının büyüklüğü 24 volttur. Buna göre L çubuğu O noktası etrafında uç kısmının hızı 3V olacak şekilde döndürülürse uçlarında oluşan indüksiyon EMK'sının büyüklüğü kaç volt olur? Şimdi şekil 1'de epsilon K eşittir B çarpı V çarpı L çarpı sin 30 formülüne göre 3B çarpı 2V çarpı 2L çarpı 1 bölü 2'den 6B V L olacaktır. Epsilon L ise B çarpı V ortalama çarpı L'den B çarpı, bakın O noktasının hızı 0, L noktasının 3V ise 3V artı 0 bölü 2 ortalama hıza sahip olmuş olur. Çarpı L'den B çarpı 3V bölü 2 çarpı L olur. Yani 3 bölü 2 B çarpı V çarpı L olur. Şimdi bakın 24 volt demiş K çubuğunun gerilimine. 6B çarpı V çarpı L 24 ise B V L 24 bölü 6'dan 4 volt olur. Dolayısıyla buraya 4 yazarsak bakın epsilon L 3 bölü 2 çarpı 4'ten 6 volt bulunur. Doğru cevap C seçeneği olacaktır.